İsmet, senle başlayalım. Ee, Başbakan konuşmasını yaptıktan sonra e, ne demek istedi acaba? E, turları başladı. Yani e, kuvvetler ayrılığı engel oluyor e, dedi. Örnek verdiği şey de aslında bir hastane, şehir hastanelerde. Sonra dün akşam kendisi bir açıklık getirdi.
Şimdi tabii e, yani Başbakanın bunu, Başbakanın itiraz etme biçimini anlayabiliyorum. E, itirazlarına büyük ölçüde hak da veriyorum. E, ama söyleme biçimi bence çok yanlış oldu. Yani bunu, bunu bu sorun kuvvetler ayrılığından çıkan bir sorun değil. Bu sorun e, kuvvetler ayrılığını bazı kuvvetlerin yorumlama biçiminden, bir zamanlar yorumlama sahip olduğu yorumlama biçiminden. Son döneme ait bir yorumlama biçimi de değil bu. Biz bunu bu programda da defalarca tartıştık. Kendi gazetelerimizde, köşelerimizde defalarca yazdık, çizdik. Sorun şundan kaynaklanıyor. Yargıtay da değil, özellikle Danıştay'dan, yani idarenin davranışlarını denetlemekle, idareyi hukuka uygun davranmaya zorlamakla görevli yüksek yargı makamının geçmişte e, yerindelik denetimi yapmasından, bu teknik tabiri belki seyircilerimiz iyi anlamayacaklar. Yani idare diyor ki ben bu bardağı aldım buradan buraya koydum diyor. Danıştay burada şunu yapabilir. Bu bardağın buradan buraya alınması hukuki midir değil midir? Buna bakabilir. Hukuka aykırıysa hukuka aykırı der. Değilse değil der. Ama sen bu bardağı buradan alıp buraya koyamazsın diyemez.
Ya da başka yere koymalısın.
Ha. E, diyemez. Bunu diyememesi gerekir. Bu yerindelik denetimi olur. Çünkü siyasi tercih kullanmak diye bir şey var dünyanın her yerinde olan, Türkiye'de de olması gereken bir şey. Yerindelik denetimine karşı çıkıyor başbakan. Ama bunu da çok yanlış bir şekilde e işte bu sorunların hepsi kuvvetler ayrılığından çıkıyor dediğinizde benim gibi insanlar doğal olarak şunu anlıyor. Çünkü bir yandan da e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunulmuş bir anayasa değişikliği tasarısı var. AK Parti tarafından yapılmış bir teklif var. Başkanlık sistemi getiriyor ama büyük ölçüde kuvvetler ayrılığını zedeliyor. Belki ona da vakit olur da tartışırız. Ee, onunla birleştiriyorsunuz doğal olarak kafanızda ve ha zaten başbakanın kafasındaki bu işte bir nevi Atatürk olmak istiyor, bir nevi tek adam olmak istiyor diye bir, bir noktaya varabiliyorsunuz. Çoğu, çoğu yorumcunun da bu noktaya vardığını görüyoruz zaten. Bugün dahi yani başbakanın açıklamalarına, başbakanın sözlerini açıklama çabalarına rağmen bugün dahi bir pek çok yorumcunun bunu bu şekilde yorumlamaya devam ettiğini görüyoruz. E, Bence başbakan keşke o şekilde söylemeseydi. Yani şikayetlerini dile getirebilir, getirmeli de. E, Bu altmışlı yıllardan beri Türk siyasetçilerinin çok şikayet ettiği bir konudur zaten. Başbakan da en çok şikayetçilerden biri. Çünkü en uzun süre tek başına iktidarda kalan bir siyasetçi. E, Bu şikayeti anlayabiliyorum, haklı buluyorum ama dediğim gibi bunu kuvvetler ayrılığıyla bağdaştırmayı da çok son derece yanlış buluyorum.
Evet, yani e,
Yani söyleme biçimi yanlış, keşke belagatini daha düzgün bir şekilde, kendini daha iyi ifade edebilseydi.
ama orada
Bir de bir şey daha söyleyeceğim, kusura bakma. Ee, Türkiye Cumhuriyeti Başbakanlarının, herhangi bir başbakanın, sadece bu başbakanın değil, tercümeye ihtiyacı olmaması gerekir. Bir başbakan konuştu mu konuşur kardeşim. Birilerinin çıkıp onu tercüme ediyor olması ortada bir yanlışlık olduğunun delili.